Ay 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 ay.
Şuraya koy. Şimdi arkadaşlar makyaj yapacağız. Şu an yüzüme şey gelsene kanka yanıma. Engelli. Şunu kullandım. Ben neden bunu kullandığımı söyleyeceğim şu an. Gel. Arkadaşlar ben mat bitişli daha çok seviyorum. Cildimin parlamasından daha çok mat olmasını seviyorum.
Ne var?
Dur keselim mi?
Söyleseydim makyaj malzemelerimi getirirdim.
Kanka deseydin al dök bunları. Şimdi.
Hadi arkadaşlar bakın arkadaşlar batırıyoruz, batırıyoruz, batırıyoruz arkadaşlar, bakın nasıl yapıyoruz. Evet, bakın nasıl yapıyoruz arkadaşlar, yapıyoruz.
Buraya da bakabilirsin tabii ki.
Sen bak.
Bana fark etmez kanka. Bunu da bırakma. Bunu sen o
Bir bu kapatıcı var, bir de Like'ın var. Nerede?
like değil bir lütfen var.
Like da gördüm ben burada.
Like yok. Pasteli görmüşsündür.
Ha, bunu gördüm.
Yani pastelinki yere düştü büyük ihtimal, yoktur şu an.
Bu bitmiş lan.
Kanka az var onda. Çok az var. Sen çok bile. Güneş kremi sürmeden, nemlendirici sürmeden.
Güneş kremi sürdüm. Nemlendirici de sürdüm sabah.
Ben de sürdüm de. Süreyim mi nemli? Yok ya makyaj. Hamet arkadaşlar makyaj bazı olarak Hametan çok iyi. Kanka bu arada.
Zaten şey sürmüştüm. BB krem. Neyle dağıtacağım?
Sünger.
Niye sıkmadın bunu?
Peçete yukarıda var. Dur. Ablam güneş kremini biliyor musun? Şeyini alnına sürmüyor.
Kalkülü mü var ablanın?
Hayır.
Sebep.
Belki kanka o makyaj tiyosu daha iyi bilir. Makyaj arkadaşlar var makyajör.
Kanka şeyden de dolayı sürmüyor olabilir.
Ne?
Sivilce yapıyor ya bazen anında.
Ben de sürmemeye başladım ve sileceğim azaldı alnımdaki. Arkadaşlar neden bu çalıyor söyleyeyim çünkü ben VPN'i kullanıyorum Roblox için. Almanca reklam çıkıyor.
Boah nein anne, bu sene bitte köye gitmeyelim.
Aklınıza başka şeyler gelmesin lütfen. Böyle oldu. Kanka bak ne aldım. Nix'i daha gelmedi arkadaşı. Bunu aldım onun yerine.
Güzel lan. Niye mor aldın kanka?
Kanka güzel ama. Baksana.
Ruju getirelim mi? Aranıyor.
Bekle annemin telefonu.
Hı? Pastelle bu kanka. Ama bunun beyazını alacağım. Şimdi şey yapacağım. Closet oldu bu arada, sana uydu. Ama biraz açık geldi bu.
Evet. Kontürün var mı kanka?
Kanka şu yukarıda ablam, bir dakika ben bakayım dur. Sen dur. Bekle. Şimdi ben de şey yapacağım arkadaşlar. Kapatıcı. Şey bir kız kaç ayna. Arkadaşlar odamda ayna dolu. Ama ben yine ayna alırım. Aldım.
Dudak kalemi nereye sürüyorum?
Anlamına. Bunu YouTube editleyip atacağım bu arada.
Yarın.
Atacağım. Gelir misiniz sürüyorum hanımefendi?
Hayır.
Bak artık öğrendim.
Aferin la.
Hayırdır lan?
İyi tampon yapıyorsun.
<laughs> Tamam ben hani sağlıkçıyım ya.
Tampon hareketler.
Kanka şey bu arada yüzüne maske yaparken şu dudak kenarlarını da yap.
Zaten.
Dudak kalemi sürüyoruz ya. Bacıma birbirimize şey tavsiye veriyoruz.
Bildiğimiz tavsiyeler.
Şeyleri. Ben her makyaj videosu bir şey gördüm şey hangisi ben olurum diye Kübra'ya atıyorum. Hangisi benim. Kübra artık beni yorumlamaktan sıkıldı.
Hangisini? Yo.
Hayır, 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 hayır.
Far sürmek istersen far var, fartı var şöyle büyük. Olur mu? Sürmek istersen veririm.
Size geldiğimde yaparız tekrar.
Şey makyajı yapalım. Bak.
Diva.
Evet. Ç, S, A.
Emir'in
Another banger. Baby, calm down, calm down.
Ben bitti.
Kanki bana ıslak mendil.
Bekle.
Dudak konusu bak.
Sizi şuraya koyacağım. Kübra ile baş başa bırakacağım. Islak mendil alıp gelecek.
Kanka benim 203 nerede?
Oraya koydum büyük ihtimalle. Çantama bak. Orada.
Erzincan'dan Kemah'tan. Geç oraya. Bekle.